Robot devriminde yeni bir aşamaya gelindi. Figure AI şirketi bugün OpenAI ile beraber ChatGPT ile çalışan robotunu duyurdu. Bu şok edici bir haber. Robot devrimi beklediğimizden daha hızlı gelecek büyük ihtimalle. Bunu anlatacağım bugün. Merhaba arkadaşlar, öncelikle nasılsınız? İyiyim ben de. <laughs> Sağ olun. Şimdi bugün bu haberi duyunca ben bayağı şok oldum yani. İrkildim yani böyle. Aslında şöyle bir şey var böyle. O videoda basit bir şey var. Artık alıştığımız robotsu görüntü var böyle. Ama konuşmasını duyunca ChatGPT ile, çünkü ChatGPT entegre etmişler. Normal Figure 1.0 diye bir robot var. Ona ChatGPT entegre etmişler. Hatta direkt birleştirmişler yani böyle. ChatGPT'nin görüntüsü var çünkü ekranında falan böyle. Sonuç çok güzel. Normal sohbet ediyor. Tabakları falan düzüyor. Nerede olduğunu anlıyor, ediyor. Çünkü aslında ChatGPT dediğimiz şey bizim tahmin ettiğimizden daha zeki bir varlık. Niye? Sadece biz konuştuğumuz için sadece arka planda hani nasıl bir bilincin oluştuğunu çok anlayamıyoruz. Sadece böyle bıdı bıdı konuşan bir şey zannediyoruz. Yani böyle kelime fırlatan bir şey zannediyoruz. Hayır, arka tarafta bir zeka var, bir bilinç oluşmuş. Bir reasoning denen bir şey var. Hayal etme gibi bir şey böyle, hayal yürütme gibi bir kavram var yapay zekada. Reasoning kavramı. Bunu son derece iyi gerçekleştiren bir alet zaten hani ChatGPT. Orada arka planda bir zeka olduğunu, bir bilinç olduğunu hani kelime haricinde bu robotla beraber daha iyi anlıyoruz yani böyle. Çünkü ortamı tanıyor, anlıyor, anlamlandırıyor. Yani metin işleme kısmı, dil kısmı sadece bir kısmı olduğu ortaya çıkıyor. Yani kapasite olarak daha yüksek bir kapasitesi var. Ve bu şöyle bir durumu var. Şimdi GPT, OpenAI yakında işte AGI denen genel yapay zekayı duyurma işte su bekleniyor veya duyurmayacak ama herkes bir şekilde AGI'nin gelmesini bekliyor. Birisinin AGI'yi keşfetmesini bekliyor. AGI dediğimiz genel yapay zeka. Yani artık dar yapay zekadan, belli görevler için çalışan yapay zekadan, yani sorunca cevap veren yapay zekadan ben neredeyim, ne yapıyorum, görevim ne benim gibi neden orada olduğunu, neden olduğunu, niye onu yaptığını bilen, anlayan genel yapay zeka. Yani insan gibi öğrenebilen, insan gibi ikna edilebilen, insan gibi yaşayan bir sistem AGI dediğimiz şey. Yani insanın hatta daha kapasitelisi. Çünkü insanı geçmesi çok daha kolay olabilir yani.
AGI için aslında bir robota ihtiyaç olduğu gözüküyor. Hani bununla alakalı bilmiyorum, hani bir AGI için robota ihtiyaç var mı? Bununla alakalı bir şey okumadım. Ama sanki robot olmadan, çünkü genel yapay zeka olması için fiziksel bir dünyada olması lazım. Ben neredeyimle başlaması lazım zaten. Hani insanların sorduğu soruyu da o da sorması. Ben ne yapıyorum burada ile başlaması lazım. Sonra hizmete, sonra insanlığa faydalı bir şeyler yapması lazım. Dolayısıyla sanki bu robota geçiş AGI'ye bir hazırlık gibi mi acaba, onu düşünmeye başladım. Ve robot devrimi tahmin ettiğimizden daha hızlı gelecek. Şimdi işin bir de Elon Musk'la rekabet boyutu var. Şimdi bu robot devriminde en önde giden işte Boston Dynamics vardı biliyorsunuz. Dans eden robotlar yapıyordu o. <laughs> Şimdi sonra Elon Musk geldi. Optimus'la bayağı ciddi ciddi insansı robot yaptı ki zaten robotların insansı mı olması gerektiği yoksa başka türlü mü olması gerektiğini Optimus tanımladı. Robotlar belli ki insansı olması gerekiyor. Bu aslında büyük bir tespitti yani böyle. Hani garip grup robotlar mı olabilirdi? İşte garson robot girişimleri de var şu anda. Veya işte Boston Dynamics gibi garip garip şekillerdeki eşek şekilli robot mu olabilirdi? Optimus aslında ki insansı olması lazım. Çünkü insansı olursa her yere uyum sağlayabiliyor. Çünkü evrendeki her şey insan için dizayn edilmiş. Fabrikadaki çalışma alanları da, araba da insan için dizayn edilmiş. Optimus, yani Elon Musk'ın şirketi onu netleştirdi. Şimdi Figure 01'de gene insansı. Ona çok benziyor. Dolayısıyla o artık oturdu. Bu bile çok zor bir karardı. Bunu Elon Musk çözdü. Şimdi bu sektörde, yani robot sektöründe, insansı robot sektöründe, işçi robot sektöründe Elon Musk bir numara. Hala bir numara. Çünkü robotu çok iyi. Optimus adlı robotu çok iyi. Tesla, Optimus robotunun yüzü suyu hürmetine çok yüksek borsa değerlemesi var. Yani insanlar diyor ya, bu araba üreticisi niye bütün araba üreticilerinden daha pahalı bir borsada? Çünkü robotu da var gibi. Bu bir yazılım şirketi gibi bir algı var böyle. Ve Optimus adlı robotun Elon Musk fiyatını da söyledi. Yani birkaç problemi çözdü diyorum ya, insansı olacak. Bunun bir fiyatı olacak. 20 bin dolarlar falan dedi yani. Ne demek bu? Herkese satılabilecek işçi robot olacak. Bu aslında çok devasa bir devrime yaklaştığımızı gösteriyor. Figure 01 ile beraber, Figure 01 ile beraber bu artık bu sektör oturdu. Bu tarafta kim var? Bu tarafta Elon Musk var. Figure 01 tarafında kim var? Jeff Bezos var. Microsoft var. Yani Bill Gates var. Nvidia var. Nvidia'nın CEO'su var biliyorsunuz, son dönemde yazılım bitti falan diyen eleman var işte.
Sam Altman var, yani OpenAI var. Elon Musk bir, diğer hepsi bir. Büyük bir rekabet içindeler ve burası doğru yer. Burası doğru yer, yani o robot üretim yeri doğru yer. Niye? Çünkü diyorum ya, AGI denen AGI dediğim şey öyle bir devrim ki insanlık tarihini ikiye ayırabilecek bir devrim yani. Ondan öncesi, ondan sonrası. Çünkü tanrıcılık oynamak gibi bir şey yani. İnsan bilinci yaratıyor. Yani kendi zamanla gelişiyor gelişiyor, bilinci tekrar kurguluyor. Ve ondan sonra ekonomik olarak da dünya bir şok geçirecek. Hatta şey kavramı var ya böyle evrensel bir ücret belirleme. Hani insanlar AGI'dan sonra artık ekonomi o kadar gelişecek ki, üretim o kadar hızlanacak ki, o kadar düşecek ki. Çünkü AGI bulunduğu zaman ya git bize fabrika yap, robot üreten fabrika yap desek <laughs> hadi kendin hallet, bize sadece para getir. Ya kendin hallet, bizi geliştir desek belki yapabilecek kapasitede. Yani kardeşim bizi uğraştırma, gece gündüz çalış, robot üreten fabrika yap. Sonra da cep telefonu üreten fabrika yap. Sonra da git ayakkabı üreten fabrika yap. Ucuz ucuz sat bize kardeşim desek yapabilecek yani. AGI aslında bu demek yani totalde. Yani yap kardeşim, bizi yorma demek. Şimdi bu robotla beraber, çünkü AGI robotla beraber gelmesi gereken bir şey olduğunu tahmin ediyorum. O varlığını tanımlayabilmesi için. Bu robotla beraber ve bu rekabetle beraber, çünkü rekabet çok önemli şey. Dünyadaki en önemli şeylerden bir tanesi rekabet. Rekabet olduğu yerde, rekabetin oturduğu yerde, yani Coca-Cola, Pepsi, işte Microsoft, Apple gibi rekabetlerin oturduğu yerde çok ciddi bir gelişme oluyor biliyorsunuz. OpenAI ile beraber bu Figure 01 ile beraber Tesla Optimus. Tesla Optimus tarafında Elon Musk'ın Grok yapay zekası var. Elon Musk tam da bugün Grok yapay zekasını halka açtı. Ya yapay zeka ve bu konularda çok garip şeyler oluyor. Yani biz 5 yıl sonra, 10 yıl sonra çok farklı bir dünyada olabiliriz. <laughs> Yani gerçekten bir şeyler oluyor böyle. Hani işte Çin son 20 yılda dünyanın bütün üretimini sırtlandı ve çok zengin oldu. Şimdi Amerika bütün üretimi tekrar Amerika'ya taşımaya çalışıyor. Robot teknolojisi de Silikon Vadisi'nde gelişiyor. Bir anda bir garip bir üretim patlaması olabilir dünyada. Çünkü bak Figure 01 BMW fabrikalarında işe başlayacakmış işte. Yani hemen işi öğrenip işe başlayacak. Denemeler yapacak. Optimus zaten Tesla fabrikasında çalışmayı bekliyor. Dolayısıyla insanlığı garip bir süreç bekliyor olabilir. Ben bu rekabete çok güveniyorum. Elon Musk ve OpenAI'nin rekabetine çok güveniyorum. Kaldı ki OpenAI zaten Elon Musk'ın abi. Elon Musk'ın şirketine çöktüler abi, biliyorsunuz yani. 2015 yılında Sam Altman'la Elon Musk şirket kuruyorlar. OpenAI vakıf kuruyorlar daha doğrusu. Şimdi şirket oluyor da vakıf kuruyorlar.
Yapay zekayı halka açacağız, yapay zekayı hızlıca geliştireceğiz diye ki Elon Musk'ın fikri. Elon Musk nereye dokunduysa abi şok yarattı. Yani dünyayı değiştiriyor. Robota dokunuyor, robotu çözüyor. Yarın Elon Musk'ın şey fırlaması var. <laughs> Nedir onun adı? Fırlatması var, füze. Üçüncü denemesi var. Belki bu sefer başaracak. Daha hani zaten başardı da. Bu Starship denemesi var. Oraya dokunuyor. Yapay zekaya dokunuyor. Tanrıcılık oynanıyor abi. Bu gerçekten felsefi olarak çok ağır bir durum bu. Bunu kaldıramayacağız belki de yani. Gerçekten insan bilincini tekrar oluşturuluyor. Tekrar oluşturuyor. Bütün dini metinleri tekrar sorgulatacak kavramlar bunlar yani. Bak bu kadar hızlı ilerliyor bu konular ama gerçekten şok edici konular. Elon Musk bunu başarıyor. Ve nasıl başardı bu OpenAI durumunu? Şu an o OpenAI şirketinden uzaklaştırıldı ama OpenAI'yi Sam Altman'la beraber anlaşıyorlar. Bir vakıf kuracaklarını insanlığın hayrına OpenAI. OpenAI ismini de Elon Musk koyuyor. Ondan sonra Elon Musk bunu nasıl yaparız diye o zaman yani dünyadaki en popüler kişi Elon Musk. Hala da öyle. 2015'te de öyleydi. Gidiyor Ilya Sutskever'i Google DeepMind şirketinden çalıyor. Diyor ki gel İlya kardeşim, dünyayı değiştireceğiz biz diyor. İkna diyor. Elon Musk'tan başkası da ikna edemezdi. Elon Musk onu ikna ettikten sonra Ilya OpenAI'ya geldikten sonra 2015 yılında bir tane doküman açıklıyorlar. Biz dünyayı şöyle değiştireceğiz diye. Bu dokümanın OpenAI sitesinde var. İşte Ilya Sutskever, Sam Altman, bir de Greg elemanı var. Elon Musk'ın da imzası var. Ve dünyayı değiştireceklerine dair ve bir insanlığın hayrına yapay zeka kullanacaklarına dair bir şey açıklıyorlar. Ondan sonra 2018 ki yani İlya'nın gelmesi OpenAI'nin başlangıç noktasıdır. Onu da getiren Elon Musk. Yani o şirketi, o kavramı, OpenAI'yi oluşturan Elon Musk. Bugün kimle rekabet ediyor? Figure 01'in arkasında OpenAI var başka bir tarafta. Optimus tarafında Elon Musk var. Yani Elon Musk aslında kendi kurduğu şirketle şey yapıyor. Yani adamın sırtında kaç tane bıçak var. <laughs> Zaten dava açtı şeye biliyorsunuz OpenAI'ye. Ya dedi biz bunu vakıf olarak açtık. Bunlar gitti Microsoft'ta Bill Gates'e peşkeş çektiler. Şimdi de Jeff Bezos'a peşkeş çektiler diyor. Bu Figure 01 ile beraber. Yani adam ne yapacağını şaşmış durumda Elon Musk. Ben aslında abi ben Bill Gates hayranı bir adamım. Benim Elon Musk'la işim yok. Ama bu süreçlerde Elon Musk bana göre haklı geliyor yani bu şeyde, bu süreçte. Adamın hakkının yendiğini düşünüyorum. Yani adamın random şey ürettiği bir şirket dünyanın 100 milyar dolar ulaşıyor abi. OpenAI'ye bir dokunmuş. İsmini de kendi koymuş. Şirketi de kavramı da kendi oluşturmuş. Sektörü de kendi buluyor. Bir dokunuyor 100 milyar dolar oluyor. OpenAI bugün 100 milyar dolar. Yakında Google'a rakip şirket açacak. Belki trilyon dolar olacak. Google'a yakın rakip arama motoru olacak.
Google 1.7 trilyon dolar. Belki onlar onu geçecek yani OpenAI. Yani çok ciddi şeyler oluyor. Bu Figure 01 konusu. Bunu OpenAI ile birleşmiş halinin başarısı beni bayağı gaza getirdi. Neler olacak bakalım. Bir gün hep beraber izleyeceğiz. Benzer konular anlatacağım. Takipte kalın.